Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Kerem Bursin'in bugünkü sabah paylaşımından, Instagram'ından yepyeni bir paylaşım getirdim arkadaşlar. Sizler için Kerem Bursin'den yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Kerem Bursin bugün Instagram'ında bir video paylaştı ve ben de bu videoyu sizlerle paylaşmak için bir video hazırladım ve sizlere sunuyorum. Eğer sizler de Kerem Bursin'den yepyeni tatil görüntüleri ve muhteşem kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.